Merhaba arkadaşlar. 25 Nisan 2021 Pazar İstanbul 1. altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak 6, 5, 1 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2, 3, 4'ü ilave edebilir. İkinci ayak 1, 8, 5 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2 ile 10'u ilave edebilir. Üçüncü ayak 4, 2. Dördüncü ayak 2, 6, 7, 5 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1 ile 4'ü ilave edebilir. Beşinci ayak 6, 5, 2 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4 ile 8'i ilave edebilir. Son ayak 2 numara Hafo Özcan Yıldırım'la tek olur. Son ayakta 2 numara Hafo tekimizdir. İstanbul birinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.